Merhaba, Kasım ayı diyabet farkındalığı ayı ve bu ay diyabetle ilgili güçlü bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyabet teşhisi konduğunda birçok insan bunun normal hayatlarını istedikleri gibi sürdüremeyeceği anlamına geldiğini düşünür. Fakat Team Novo Nordisk sporun en zirvesinde bizlere bunun aksini yıllardır kanıtlamakta. Tamamı tip bir diyabet hastalarından kurulu olan Team Novo Nordisk iki bin beş yılında kuruldu. iki bin on yılında pro takım seviyesinde yükselen Novo Nordisk iki bin on bir yılında ilk defa bir World Tour'da Giro d'Italia'da yarıştı ve o zamandan beridir World Tour seviyesindeki yarışlarda yarışarak mücadeleyi takım olarak, tip bir diyabet hastalarından kurulu bir takım olarak birlikte göğüslüyorlar. Onlar diyabetle yaşamanın en üst seviyede spor yapmaya bir engel olmadığının en büyük kanıtı. Her antrenmanda, her yarışta ardından kan değerlerini ölçüyorlar, beslenmelerine dikkat ediyorlar ve mücadelenin sınırını en tepede birlikte bir takım olarak zorlamaya devam ediyorlar. Bu farkındalık ayında diyabet sahibi insanları cesaretlendirmek için, sağlığınıza dikkat etmek için ve sınırlarınızı zorlamak için bunun gibi ilham verici hikayeleri paylaşın. Diyabet sizleri hayattan alıkoymak zorunda değil.